Rotayı biliyor musun?
İki yanını oradan dediler ama şuradan mı gideyim, sağdan mı?
Buradan, buradan gidersen dönüş daha kolaymış.
Tamam.
Caddeden hemen sol sol.
Uuu, güzel. Oturuşu böyle biraz öne doğru ama sevdim. Şu kaskı kapatayım, daha rahat konuşayım. Hı. Direksiyonun yamuk gibi geldi sanki. Buna bir yere vurmuşlar mı? Kaza mı yapmışlar? Ne yapmışlar? Kaza yapmışlar herhalde. Aynalar güzel. İyi yapışıyor. Vitesler çok rahat geçiyor ya. İyi yapıştırıyor ha. Güzel, beğendim. Gaz tepkisi çok iyi. Ama şu direksiyon bir şey yaptı, beni rahatsız etti. Direksiyonda yamukluk var. Bir yere vurmuşlar. Muhtemelen biri düşürdü testte. Uzun bir mesafe verdiler. Yarım saat olarak demişler ama diğer şehirlerde izlediğim diğer arkadaşlar da kısa mesafeydi. Bize bayağı bir uzun mesafe vermişler. Şu el sol debriyaj maneti yamuk herhalde, bu dediğim gibi düşürmüşler, ondan yamulmuş. He. Oturuş güzel. Bacaklarda biraz titreme var. Direksiyon enine geniş. Oo. Sevdim. Oturuş tarzını sevdim. Rahat yani. Frenler çok iyi. Bu A B S'li miydi? Evet, A B S'li. Tık tık tık. Yapıştırıyor. Şuradan bir de biz yapıştıralım. Dur lan. yüz yirmi beş. Acaba önü nasıl görüyorsunuz siz? Biraz öne doğru eğildim ama kamera açısını. Biraz daha eğeyim mi şöyle? Eğdireyim.
Oo, frenleri beğendim. Oturuş pozisyonu da iyi. Zaten bu tür motorları sevdiğim için sıkıntı yok. iki yüzlüğe geldim aslında. Hadi bakalım. Hareketleniyoruz ama. Yapıştıralım diyeceğim de. Hmm, gaz kesiyor ya. Çok çabuk gaz kesiyor. Bakalım bu meret ne yapıyor? yüz otuz. yüz kırk. Şuradan köpek möpek çıkar da basamıyorum daha fazla. Bazen köpekler oluyor burada. İşçiler mişçiler çalışma yapıyor. O yüzden tırsıyorum basmaya. Bak burada işçiler. Biri yola mola atlar, Allah muhafaza. yüz otuz. Ah siktir. Bak. İşte bunlara var ya acayip tırsıyorum ve çok tehlikeli. Bir anda su dökmüş işçiler. Korkuyorum yani. Neyse. Yapıştıralım bakalım. yüz kırk, yüz kırk yedi. Neyse yeter ya, emanet motor. Mesafe uzun ama ben biraz aslında çabuk bitti. iki yüz elliye gel şey iki yüzlüğe gelmiştim ben. Normalde iki yüz ellinin debriyajını yakmışlar. Nasıl becerdilerse, bu beşinci şehirmiş Ankara. beşinci şehirde iki yüzlüğün debriyajını yakmışlar test sürüşlerinde. Sabah işte iki üç gibi yanmış. Şu anda saat dört. iki üç gibi yakmışlar. Bu iki yüz elli boşa çıktı. Bir de amca geldi, scooter kullanıyormuş. P C X mi ne kullanıyormuş. Vites de hiç sürmemiş bu arada. Öyle çıkmış gelmiş. Eldiven yok, mont yok. Hadi neyse dediler, ekipmanları idare ettik, ed-, edelim verelim dediler. Bindi. üç dört kere denedi. üç dört kere şey yaptı. Çalıştırmaya, kalkmaya çalıştı daha doğrusu. Ama beceremedi. Ondan sonra indirdiler motordan. Şu ileriden dönelim gelelim.
Bayağı çabuk geldik. Motor rahat, beğendim ya. Gidişi falan kuvvetli. Yani şöyle söyleyeyim sizlere, C B R iki yüz elliden daha çok beğendim ben bu motoru. Eyvallah. Gaz tepkisi falan, tepkimesi falan çok iyi. Ya şey nasıl bilmiyorum ama ne onun adı? Beygir farkı falan ne kadar onları bilmiyorum C B R iki yüz elli ile. Torku morku nasıl onları bilmiyorum. Ama şey güzel. Gidişi güzel, rahat. Orada muhabbet ediyorlardı. Mağazanın önünde titreme var falan diye. Titreme çok fazla yok. Ayaklarda biraz var. Ayağın altından böyle bir gıcır gıcır vuruyor ama yok. Gösterge L C D gösterge yüz kırk altı bin. Şurada bir şey bu. Su. Herhalde antifrizmiş. Zamazingo'yu burada mı? Yok, bu ne suyu? Maksimum minimum. Neyin suyu acaba? Motor hakkında da hiç bilgim yok. Sıfır yani. Yani motor hakkında sıfır bilgisi olan biri olarak motoru çok sevdim. Beğendim. Gidiş falan çok hoş. Koltuk biraz sert gibi. Şuraya gireyim, bir etrafına bir bakalım. Sizlere şöyle sağını solunu bir göstereyim. Metro sponsorluğunda. Şöyle girelim de kimse görmesin. Motor bir kere rengi ve tipini çok seviyorum ben. Rengi çok iyi. Tipi de çok iyi. Egzoz da kararmış. Bunlar sanırım iki bin altı model ama şuralar böyle doldurmuşlar mı? Ne yapmışlar? Güzel. Göbekten amortisör. A B S'li. Kuyruğu falan çok hoş. Beğendim ben. Zaten sevdiğim bir motor. Topuzlar var. Sesi biraz tır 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 ilginç. Bunlar falan çok yakışmış. Önde, önde zaten hoş. Ya genel itibariyle tipini beğendiğim motor. Eksi yön olarak düşünüyorum neyi var diye.
Amortisör falan çok iyi, yumuşak. Eksi yön düşündüm. Şöyle pek bir şey bulamadım açıkçası. Hani kendi açımdan motorun eksi bir yönü gazı kökleyince götü savuruyor. Beğendim. Genel itibariyle. Şu rüzgar şeyleri falan da çok iyi. Beğenmediğim tek bir yeri oldu motorun. Tabii parça fiyatları falan sanırım biraz pahalıymış parça fiyatları ama motorda beğenmediğim tek yer şu anda, şöyle yapalım. Koltukları sanki böyle biraz sert gibi ama alışkın olmadığımdan da olabilir. Şimdi Y B R'den inip buna binince alışkın da değilim ya, ondan da olabilir. Genel anlamda güzel. Aynalar biraz küçük, biraz daha büyük olsaymış şöyle arkayı tam anlamıyla gösterirmiş. Keşke öbürleri de müsait olsaydı da onlara da binseydik. Ama şöyle de bir şey dikkatimi çekti. Oraya gelenler hani her yerde her yerde olduğu gibi biraz torpil oynadı. Ya orada birisi vardı. Bütün işte bin, bin yüz doksan mı onlar? bin yüz doksanlıklar, bin iki yüzlükler işte, bin altı yüzlük mü ne, hepsini denedi ya eleman. Sırayla hepsini aldı. Yani bir tanesi orada dediğim gibi iki yüzlük debriyajı sıyırınca iki yüzlükleri ertelemişler. Gelenler geri gidiyor. Hani ben buna denk geldi boş. Bunu aldım ama öbürleri orada bir yarım saat falan bir motor bekledi. Ben hani boşa çıksın motor diye beklerken. O da test motoruymuş halbuki ama onu bana vermediler. Yani biraz da tipe ya böyle uzaktan bakınca motoruya benze, motorcuya benzemiyoruz mu? Yoksa böyle acemiye mi benziyoruz? Bilmiyorum ki, onu vermedi yani açıkçası. Motor da bir yarım saat falan bekledi köşede. Genel itibariyle beğendim.
Ama bak şurada su var. Çok tehlikeli. Kimse de uyarıda bulunmadı. Yani bu büyük hata. Şimdi gidince söyleyeyim ben. Allah korusun. Arkadaşımızın biri şeye gitti. iki yüzlüğe geldi sabah. Dediğim gibi sabah çalışıyormuş. Debriyajda arıza varmış ama teste girmiş. Çok da beğenmemiş. Ben iki yüz elliyi beğendim açıkçası. Hani iki yüz ya da yüz yirmi beş sürmedim ama yarın binecektim bunu, artık yarın da gelmem. İptal olur. Ama bunu beğendim. Güzel ya. Vallahi. Bak şöyle. Direksiyonda biraz yamukluk var ama yine de beğendim yani. Zaten bir süre sürünce yamukluğu falan unutuyorsunuz. Sesi de güzel. Bak şöyle sıyrılma işini çok seviyorum işte. Şu kalabalıktan sıyrılıyoruz ya. Hoppa. Direkt yapıştırıyor. Başarılı. Yani sürmesi çok eğlenceli. Bak şu iş ya. Hop. Altı vites. Yapıştır. Fren deneme. Yavaş bastım ama istesem zırt diye duruyor.
Çok iyi ya. Çok sevdim. Çok zevkli bir sürüşü var. Yalnız bir çok güzel, çok güzel.
Gidiş, duruş, dönüş hepsi iyidir ya.
İlk defa biniyorum ben K T M'ye.
Hı hı.
Çok hoşuma gitti. Ee, bir uyarı yapayım. İkiye giderken tam aşağı iniş var ya.
Hı hı.
Su dökmüşler oraya. Yol komple su tam virajda. Yani arkadaşlar uyarsanız tam oraya viraja yatarak girerlerse orta sonradan tam virajı döner dönmez su çıkıyor önüne.
Sonra, sonradan görülüyor herhalde o. Aynen.
Belediye orta refüjü suluyor. Çok büyük sıkıntı var orada.
Duydunuz mu? O ikiye inerken tam e, aşağı indikten sonra virajın içinde su varmış. Evet, evet, su var. Çıkanları uyaralım.
Hadi tatlım hadi. Niye söyleniyor ki? Adam park ediyor işte. Can özel bile kalmışsın. Kesin oğlunun şeysi. Şurada Yamaha bayi. Bir kere de siz yapın şu test motorlarını da sürelim. Ne aktırt. Şimdi aradaki farkı söyleyeyim. Ondan inip buna bindikten sonra gaz veriyorsun gitmiyor. Frene basıyorsun. Sanırım benim bağlatan değişimi vakti gelmiş. Yani normalde de bu kadar kötü değildi. Beğendim. K T M iki yüz elli Duke. Hoşuma gitti. Mesafe uzundu diğer illere bakarak ama ben biraz çabuk gittiğim için çabuk bitti. Hiçbir şey anlamadım. Keşke biraz daha dolansaymıştım. Zaten yapıştırıp gidiyordum. Biraz daha gezebilirmişim. Testi bitirdik. Genel görüşüm güzel motor. Zaten bindiğimden beri hep aynı şeyi söylüyorum. Hoşuma gitti, beğendim. Gazı, freni, oturuşu, dönüşü, kalkışı güzel. Tabii her şey bununla bitmiyor. Bir de bunun servis ağı, parçası, işte vergisi, ne bileyim, bunlar da önemli. Bunları da araştırmak lazım alınacağı zaman. Sadece motorun gidişine, duruşuna bakarak motor alınmıyor bizim ülkemizde. Böyle bir sıkıntı var. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.